Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Painkiller'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. 18. bölümdeyiz. Neredeyse finale doğru ilerliyoruz. 4 bölüm kaldı bu bölümle birlikte. Bakalım finalde başımıza neler gelecek. Bir önceki bölümde kız arkadaşımızı falan kaçırmışlardı. Kurtarabilecek miyiz? İlerleyelim ve görelim. Biraz da hastayım. Bir haftadan beri hastayım arkadaşlar. Ama yine de Painkiller'ı bitirmeye çalışıyorum. Çünkü daha iyi seriler gelecek, daha iyi oyunlar gelecek. İn aşağı, in aşağı. Hop. Gitti. Sen de öl aslanım. Sen ölsene lan. Balkon çöktü lan. Dur canım benim şöyle zınk. Gitti. Şimdi o tarafımı, burası kapalı. Orası kapalı. Mecbur buradan gideceğiz. Geldim. Canım benim. Nereye yukarı ışınlandın? Zınk. Çık bir daha çık, kafanı göreyim, çık. Gitti. Benim asıl silah nerede? Onun mermisi var mı bakalım. Bu. Az da olsa varmış. Gelin bakayım. Gitti. Lan siz de gidin lan kargalar. Oha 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 lan ne oldu? Adam suya uçtu. Açıl kapı. Ha, şurada gidiş var herhalde. Yok, buradan da gidiş yok. Şuradan mı gideceğiz acaba? Ha, yukarıdaymışsın. İn aşağı. Ha, şimdi orası açıldı. İstediğiniz bir oyun varsa yine yorumlar kısmına yazıp hızlı bir şekilde sizin istediğiniz oyunu oynayabilirim. Bura kapalı. Mermi bitti. Şöyle içeri doğru kaçayım. Şöyle toplu durum bakayım. Başka lan lan lan. Bitti. Elektriğe bakayım.
Yapanı falan yok mu be kardeşim? Bu da bitti. Bari şöyle öldüreyim sizi. Gel bakayım, gel şöyle, gitti. Hop gitti. Sen de gittin. Başka? Sen de gittin. Sen yavaş lan. Başka nerede var? Aşağı mı atlamamız lazım? Buradaymış. Çık lan dışarı. Gitti ya. Burada hala biri gözüküyor. Buradaymış. Sen de gittin. Bu tarafta gözüküyor. Aşağıda mısın yoksa yukarıda mısın? Geri dönelim bakalım. Yok, buralar hala kapalı. Şuradan bir gidiş varmış. Oo, burası cephane yuvası. Ver abicim, ver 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 ver. Şimdi aşağı bir daha geri mi ineceğiz? Gelin bakayım aslan parçaları, vuramıyorum ki. Neyse aşağı inelim bakalım. Tamamdır. Şimdi ne tarafta kapı açıldı acaba? Buradan yok, buradan gidiş yok. Kaçma. Gel bakayım, çık yukarı. Geldiler. Aşağı doğru ineceğiz galiba. İnelim aşağı doğru.
Hayır, izin vermem. Hocam bu ışık niye böyle? Beyaz ışık var burada. Cennetin kapısı mı? Şuraya gitsek mi ki? Belki cephane falan vardır. Varmış. Tam da gidebiliriz. Sendeki daha iyi. Yavaş lan. Başka. Lan yerden de ateş falan çıkıyor. O da hasar veriyor. Bak şunlara bak. Lan kargalar çekilin lan. İn aşağı. Bak gördüm seni oradan beri. Zınk gitti. Burada cephane falan. Ver abi, ver abi, ver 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 ver. Kimse var mı? Oradan gidiyor. İn aşağı. Orada kalmışsın derken ben de düştüm aşağı. Bir daha çık bakayım. Lan lan lan. Bir kere öldük maalesef. Suyun içine düştük. Neredesin? Buralarda bir yerde gözüküyor. Aşağı atlayalım bakalım. Hop. Burada mıydın aslan parçası?
İn aşağı. Çok farklı yerlerde diyorlar. Molotof atıyor. Sen kim molotof atıyorsun lan? Üstüne çıkacağız galiba. Ya geri dönecekmişiz. Bunları al. Ver bakayım zırhımızı da. Başka? Sen de gittin. Geriden mi geliyorlar? Az daha suya atlıyorduk. Nereye gidiyorsun, nereye? Hop, yıkılmadım, ayaktayım. Ne çekil lan. Gel abicim. Sen boss musun? Gitti. Sen kuru kafa. Başka kuru kafa var mı? Gel abicim. Sen de gittin. Yukarıdan molotof mu atıyorsunuz? Neredesiniz? Ha, şurada. Tamamdır, parçalandı. Kolay kolay da ölmüyorlar.
Neredesin? Yukarıdasın galiba. Ha, şurada. Tamamdır. Niye açılmadın lan? Orası kapalı. Şuraya bir bakalım. Başka? Gelin abicim. Tamamdır. Hala geliyorlar. Kaçma, kaçma. Kalkma aradan beri. Kapı açıldı, ilerleyelim bakalım. Bunun da mermisi bitti. Ama bombası duruyor. Zınk. Biri gitti ya. Neymiş lan? Ver lan şunu. Tamamdır. Başka? Gelin bakayım aslan parçaları. Geriden de gelenler var. Dur canım benim, dur canım benim. Daha geriden gelen yok. Daha oradan bomba atıp durmayın lan.
Oo, bir sürü cephane var burada. Hemen toplayalım. Buradan değil herhalde. Yukarıda gözüküyor galiba. İn lan aşağı. Deminden beri seni arıyorum. Yedim mi yemedim mi kafana? Kafası patladı. Gel abi. Hop. Bir şey olmadı. Lan adamı niye tutuyorsun lan? Bıraksana lan adamı. Bana lan adam. O da düşman lan. Sen de düşmansın. Cephane falan yok mu kardeşim? Düzgün cephane ya. Bırak adamı. Bırak adamı. Bak orada buga girmişler. Başka. Gelin bakayım. Tamamdır. Yok, hala devam ediyor gelmeye. Üste mi çıkacağız acaba ya? Bakalım bakalım. Biraz bakalım ne varmış şurada.
Lan lan tuzaklı. Gel bakayım kral. Hadi bölüm bitti. Güzel bölüm oldu. Umarım tuzak falan değildir. Yok, bitti. Güzel. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Son 3 bölüm kaldı. 3 bölümü de hızlı bir şekilde bitirmeye çalışacağım. Yeni serilere, yeni oyunlara başlayacağım inşallah. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.